BlendTool karışım aracını inceleyeceğiz. Bununla neler yapabileceğimizi görelim. Önce bir tane daire çizelim. Renk verelim buna. Siyah, çerçevesi de siyah olsun. Bunu çoğaltıyorum. Şimdi karışım aracım dediğimiz şu araç. Bunu tıklıyorum. Bunun üzerine bir defa tık. Bunun üzerine bir defa tık. Arayı döşedi. Şimdi bunun üzerine iki defa tıkladığımızda şöyle bir ekran açılır. Adım sayısı mesela 5 değil de 3 dediğim zaman araya 3 tane koymuş olacak. Peki diyeceksiniz ki bunun kopyalamakla ne farkı var? Yani aynı işlemi biz şöyle de yapabilirdik. Çizdik. Sonra bir tane çoğaltırız. Sonra Ctrl D ile yapabiliriz. Bununla onun ne farkı var? Şu arkadaşlar. Bakın şu araca geçiyoruz. Doğrudan seçim aracı. Bunun rengini değiştirelim. Ne yapalım mesela? Kırmızı yapalım kenarları. İçi de kırmızı olsun. Dikkat ederseniz buradaki tüm dairelerin renkleri açılarak gitti. Yani farklılaşarak gitti. Aynı şekilde mesela sonuncuyu da değiştireyim. Onu da sarı yapalım. Çerçevesini de sarı yapayım. Dikkat ederseniz renk tonu otomatik olarak değişti. Başka ne yapılabilir bununla? Bakın şu aracı seçiyorum. Yani bağlantı nokta aracı. Şunun içerisinde şurada. Bakın şurada bir doğrusal çizgi var. Bunun herhangi bir yerinden tutup aşağı doğru çektiğimde bir parabol olmuş oldu. Bu daireler parabolün etrafında, üzerinde sıralanmış oldu. Hatta mesela böyle yaptık. Üzerindeki sayıyı artırmak istiyoruz. Bu seçiliyken yine bu aracı tıklayıp 3 değil de 8 dediğimizde burası otomatik olarak bu parabol üzerinde bu kadar daire sıralanmış oldu. Hatta daha sık yapabiliriz. Mesela 8 değil de 20 yapalım. Bu şekilde bir şey elde etmiş oluruz. Peki başka neler yapabiliyoruz bu araçla? Şimdi bu büyük olsun. Yine renk verelim. Kırmızı, kırmızı olsun. Çizelim. Evet. Şimdi bundan bir tane daha çoğaltıyorum ama küçültüyorum. Şöyle. Yine bu araca geldik. Karışım aracına tıkladık. Bir defa tıkladık. Bir defa daha tıkladık.
Adım sayısını azaltayım. 4 değil de 3 olsun. Dikkat ederseniz burada da büyükten küçüğe doğru bir geçiş sağlamış oldu. Yine renklerle oynayabiliriz. Başka ne yapabiliriz? Bakın bir daire çiziyorum. Yine kırmızı. Bundan bir tane de ortaya çizelim daire. Şöyle daha küçük. Bu da beyaz olsun. Her şeyiyle kenar rengini de beyaz yapayım. Köşe rengini de, içini de, her yerini beyaz yapayım arkadaşlar. Aynısından bir tane daha çoğaltacağım ben. Farkı göstermek için. Bu kez bunun içi beyaz, kenarları sarı olsun. Kenar çizgisini sarı yaptım. Bunu tam ortalı olması şart değil ama eğer ortalamak istiyorsak ikisini seçiyoruz. Hizalama aracımızdan şununla ve şuna bastığımız zaman hizalı olmuş olur. Aynı şekliyle bunu da hizalayabiliriz. Şunu ve şunu yapmamız yeterli. Şimdi yine bu araca geliyoruz. Karışım aracı. Tıkladım. Beyaza bir defa tıklıyorum. Peşinden kırmızıya tıklıyorum. Böyle bir görüntü elde etmiş olduk. Mesela bunu seçip küçülteyim. Şurada bir tane dairem kalmış. Sileyim onu. Bunu küçülteyim. Hani içine sayı falan yazdığımız durumlar oluyor. Onlar için biraz daha küçültelim. Kullanabiliriz. Sayı çok rahat okunmuş olur içerisinde. Bir görsellik katmış oluruz. Peki bununla bunun ne farkı var onu gösterecektik. Bunu büyüteyim yine. Burada beyazın içi de kenarları da beyazdı. Bunun içi beyaz, kenarlar sarıydı. Yine karışım aracını aldım. Beyaza içine tıkladım. Kırmızıya tıkladım. Bu kez böyle bir görüntü elde etmiş olduk arkadaşlar. Hangisini kullanmak istiyorsanız. Başka ne yapabiliriz bununla? Yine arkadaşlar daire aracımı alayım. Şöyle küçük çizeyim. İç rengimiz ne olsun? Kırmızı. Köşelerde kırmızı olsun. Bundan çoğalttım bir tane daha. Yine aynı mantıkla buna tıkladım, buna ve buna tıkladım. Arayı döşedim. Şimdi arkadaşlar bir tane daha daire çiziyorum. Şimdi bu daireleri bunun etrafına sıralayacağım. Bunu seçiyorum. Shift tuşuna basarak bunu da seçtim. Veya ikisini aynı anda seçtik. Nesne kısmına geliyorum. Burada da yine karışım var.
Burada karışımda sırtı değiştir var. Tıkladığım an bakın o daireler bu dairenin etrafına sıralandı. Ama burada bir boşluk var. Eşit sıralanmadı. Hemen makas aracına tıklıyorum. Şurada herhangi bir noktaya tıklamam yeter. Buradaki daireleri gördüğünüz gibi bunun etrafına sıralamış oldum. Ctrl Z ile geri alayım. Şimdi burada renk ton aralarındaki farklılığı değiştirebiliyorduk. Yapalım. Mesela bu kırmızı, bu da başka bir renk tonu olsun. Mesela şöyle olsun. Dikkat ederseniz hemen hepsini birbirine uydurdu. Yine bu ikisini seçelim. Nesne aracımız, karışım, sırtı değiştir. Bakın böyle bir görüntü elde ettik. Yine her tarafına dağılmasını istiyorsak makası aldık. Herhangi bir noktasına tıklamamız yeter. Bakın böyle bir görüntü elde etmiş olduk. Bunu da küçültelim. İlla daire şeklinde küçültmemiz gerekmiyor. Böyle de küçültebiliriz. Mesela böyle yaptık. Daireler çok belli değil. Yine bunu seçtik. Tık tık üzerine. Ön izlemeyi de açayım görelim. Adım sayısı 165 değil de 80 olsun dediğinizde şöyle bir görüntü elde etmiş olursunuz. Bu şekilde farklı farklı görüntüler elde etmek mümkün.